Merhabalar. Bu haftaki konumuz gayrimenkulünüzün değerini nasıl belirlemeniz gerekiyor? Onun üzerinde duracağız. Gayrimenkulümüzün değerini belirlerken genel itibariyle düştüğümüz yanlışlardan en büyüğü bölgedeki satılık gayrimenkullere göre değer belirlememiz. Aslına bakarsanız bölgedeki satılık gayrimenkullere göre değerini belirlerseniz ciddi anlamda bir yanılgıya düşersiniz. Bölgenin amortisman süresini biliyor olmanız lazım. Bölgenin metrekare birim fiyatını biliyor olmanız lazım. Bölgedeki sizin mülkünüze benzer muadil mülklerin mutlaka satılmış fiyatlarını biliyor olmanız lazım. Satılık fiyatlar değil de satılmış fiyatlar. Yani satışı gerçekleşen mülklerin fiyatları bizim gayrimenkulümüzün değerini belirlemede en büyük etkenlerden bir tanesidir. O yüzden de mutlaka ve mutlaka eğer satılıkların üzerinden giderseniz çok ciddi zarara uğrayabilirsiniz. Para ve zaman kaybedebilirsiniz. Bazı internet sitelerine baktığımızda bazı internet sitelerinde genelde mülkünüzün değerini belirleyen faktörler diye şeyler vardır, bilgiler vardır. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ama mülkümüzün değerini belirleyen faktörler internet sitesinde ekspertiz yapılan hesaplama araçları değildir. Bazı internet sitelerine baktığımızda internet sitelerinde genelde mülkünüzün metrekaresini girdiğiniz zaman o bölgede size bir fiyat veriyor. İnanılmaz yanıltıcı bir fiyat veriyor. Çünkü satılıkların toplam rakamını topluyor. Bölgenin metrekare birim fiyatına bölüyor. Bir metrekare birim fiyatı belirliyor. Onunla da sizin girdiğiniz metrekareyi çarpıyor. Aslına bakarsanız bir sürü yanlış fiyatlı mülkün metrekare birim fiyatıyla sizin metrekare birim fiyatınızı çarparak bir fiyat ortaya çıkartıyor. O yüzden de ciddi anlamda yanılgıya uğrayabiliyorsunuz. Teşekkür ederim.